Bir gün daha eksildi takvimden. Saat duvarda yorgun. Ben pencerenin kenarında sessiz. Sokaktan geçen ayak sesleri bile tanıdık artık. Hepsi benden habersiz ama ben hepsine tanığım. Zaman bir yılan gibi dolanıyor ayak bileklerime. Ne yana dönersem geçmişin soğuk soluğu ensemde. Hayat dediğin kırık aynada kendini aramak gibi. Ne kadar baksan da bir türlü tam görünmüyorsun. Bir bardak çayın buharında annemi hatırlıyorum. Elleri çatlaktı ama sıcak. Bir gömleğin kolunda kalan kokuda babamı hiç söylemediği sözleriyle özlüyorum. Gençliğim bir tren gibi kaçmış duraktan. Ben hala o istasyonda cebimde yarım bir biletle bekliyorum. Biletin nereye olduğu mühim değil artık. Zira gidecek gücüm değil, gidecek nedenim yok. Dostlarımın sesleri suskun şimdi. Birbirimizi kaybetmeden önce ne çok konuşurduk. Kimisi toprak altında çiçek oldu. Kimisi hayattayken bile çoktan gömüldü içimize. Kalabalıklar anlamsız şimdi bana. Bir odanın köşesinde kendi yankımı dinliyorum. Konuşsam kimse anlamaz belki. Ama susmak bazen haykırmaktan daha güçlüdür. Beklemek dedikleri aslında zamanla çürümekmiş. Bir ağaç gibi kök salıp hareketsiz kalmak. Gökyüzü hala mavi, kuşlar hala uçuyor belki. Ama ben pencereye her baktığımda bir cenaze arabası geçiyor içimden. Ölüm korkusu değil bu. Bu unutuşun soğuk eli omuzundaymış gibi. Yaşamak sadece nefes almak değilmiş. Ben artık bunu nefes almayı bıraktığım yerden öğrendim. Ve şimdi ne bir umut ne bir pişmanlık. Sadece kabul var. Gideceksem gölgesiz gideceğim. Adımı rüzgara yazıp bir yaprak gibi sessizce düşeceğim. Biri sorsa nasıl geçti ömrün? Bir pencere kenarında. Kendimi bekleyerek derim belki. Çünkü bazen insan kendi ölümünü beklemez. Sadece birini onu yaşarken hatırlamasını ister.